Merhaba arkadaşlar, bugün bir programa daha hoş geldiniz. Viyana'dan herkese selamlar. Sabah saat 8.30 civarları olsa gerek. Hem köpeği gezerim ve hava fena değil, soğuk, severim ben böyle havaları. Biraz dolaşayım istedim, dolaşırken de bu videoyu çekeyim istedim. Şimdi bazı yadsınamaz gerçekler var, bu gerçekleri de konuşmak lazım. Türkiye'nin özellikle Afrika boynuzunda elde ettiği çok büyük başarı var. Somali ile Etiyopya'yı birleştirmek, barış içinde sulh sağlamak hem Türkiye açısından hem de AKP açısından çok büyük bir başarı. Özellikle Türkiye'nin Suriye politikalarında hem haklı çıkması hem de çok iyi bir pozisyona gelmesiyle birlikte hem Türkiye'nin hem de AK Parti'nin bazı avantajları olacak. Bu programda bunları tartışalım istedim. Evet, zaman kaybetmeden başlayalım. Şimdi Türkiye açısından baktığınız zaman Türkiye özellikle Somali ile ya da Somaliland'le Etiyopya arasındaki problemi bir şekilde halletti. Burada özellikle Etiyopya'nın denize erişimi olmadığından dolayı gerçek anlamda sürekli aralarında bir tartışma çıkıyordu ve Etiyopya denize ulaşmak için özellikle bir de donanma sahibi olmak istiyordu ki buradaki ticaretini korusun, büyümesini korusun. Ben yaklaşık 1-1,5 yıl önceki bir programda bundan bahsetmiştim. Yine bazı programlarda bahsettiğim üzere Türkiye'nin mutlaka aracılık, arabuluculuk rolünü iyi oynaması ve bununla ilgili hatta hukuk anlamında bir protokol, bir çerçeve yapılması gerektiğini anlatıyordum her zaman. Hem bu Afrika için geçerli hem de Orta Asya için geçerliydi. Ama gördüğüm kadarıyla Türkiye bu işte şimdi en azından büyük bir başarısı var. Yani o yadsınamaz. Bu iki ülkenin en azından sulhu sağlaması Türkiye için büyük bir avantaj oluşturuyor. Bu ne demek? Türkiye'nin Afrika boynuzundaki etkisi artacak. Bu ticaretine yansıyacak. Zaten iki ülke Türkiye'nin arabuluculuğunu her şekilde kabul ediyor. Bu diğer Afrika ülkelerinde bir örnek olacak. Yani Amerika ve Rusya haricinde daha yumuşak bir gücün, daha anlayışlı bir gücün, daha kendilerinden olan bir gücün burada başarılı olması onları da Türkiye'ye doğru itecektir, çekecektir. Ve Türkiye'nin de bu hem ilişkilerinde hem de ticaret hacminde büyük bir artışa sebep olacaktır. Bu yadsınamaz bir şey. Türkiye'nin ben önümüzdeki 15-20 yıl içerisinde özellikle Mısır'la ilgili bazı konulara daha da avantajlı duruma gelmesini bekliyorum. Çünkü Mısır bu işi karıştıran bir ülkeydi. Mısır özellikle <clears throat> Somali ile, özür dilerim, Etiyopya ile ilgili sorunları vardı.
Çünkü suyun özellikle diğer tarafa gitmesini istemiyordu. Burada Nil Nehri'nden bahsediyorum. Özellikle üstüne yapılan, yani Nil Nehri'nin üstüne yapılan barajdan dolayı Mısır çok ciddi kaygılara sahipti. Şimdi böyle olunca o kaygıların da en azından Türkiye arabulucu olduğu için Mısır burada daha az sesini çıkartacaktır. Çünkü Türkiye'nin garantörlüğünü biliyor buradaki bu artık ortamda. Türkiye'nin gücünü de kabul edecektir. Bunlar yadsınamaz gerçekler. Türkiye bu işten çok büyük avantajlı çıktı. Aynı zamanda bölgede yine özellikle Nijer tarafında olan Türkiye'nin ulaşmaya çalıştığı, almaya çalıştığı özellikle nükleer enerjiyle ilgili ham maddelere erişimi daha da kolaylaştıracaktır. AK Parti açısından gelirsek bu Türkiye için önemli bir şey. Bu AK Parti'nin popülerliğini arttırır. Erdoğan'ın bir başarısıdır bu işler. Hem Suriye politikası hem de bu Somali ile Etiyopya arasındaki barışın sağlanması. Bununla birlikte Türkiye içindeki popülaritesi artar ve bunu mutlaka iyi şekilde kullanacaktır. Benim tahminim böyle. Zaten Özgür Özel'in bir açıklaması vardı. İşte Suriyeliler niye Türkiye'den ayrılmıyorlar? Onlara özel bir sağlık paketi hazırlayalım. Türkiye'ye gönderelim. CHP'li olmama rağmen çok kim verdiyse bu aklı tebrik ederim. Daha da dibe çekemezsiniz bir insanı. Yani gerçeği konuşmak gerekirse burada Türkiye'nin başarısı kadar Erdoğan'ın da başarısı, ekibinin başarısı. Özellikle Hakan Fidan'ın çok büyük bir başarısı var. Belki önümüzdeki yıllarda artık Türkiye yeni Cumhurbaşkanı buluyor diyebiliriz. Belki Hakan Fidan bu işte gerçek anlamda. Çünkü bunların devamını getirebilmesi için bu pozisyonda olan birinin gelmesi, bu düşüncelerle ilgili olan birinin gelmesi Türkiye açısından da çok olumlu. Yani bu iş en çok Hakan Fidan'a yaradı aslında Erdoğan kadar. Eğer anayasa değişirse Erdoğan'ın tekrar Cumhurbaşkanı seçilmesi bu başarılarla birlikte daha da kolaylaştırılacak. Ha eğer değiştirilemezse o zaman Hakan Fidan gelmesi daha da mantıklı olur. Çünkü politikaların devamı şart. Siz ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.